Selamun aleyküm arkadaşlarım. Hayırlı geceleriniz olsun. Bana sabah, size göre gece. İşte ben de Kantar'daydım. Baktım ki mesajlarda Slovenya dozvalası örneği istemişsiniz. Ben Slovenya dozvalasını daha önce çektiğimi zannediyordum. Ki çekmiş olmam lazım. Baktım ben de bulamadım. Hemen 2 dakikada yazı verelim, fark etmez sizin yanınızda. Gerçi ben de Hırvat'tayım ama olsun. Hiç fark etmez. Şimdi buraya arkadaşlar, ben burayı Kapıkule'den aldığım için buraya aldığımız tarihi, yani şu satış ID yazanla yukarısında yazılan tarihi ne zaman almışız? 5'inde almışız. 0 5 0 3 2023. Hemen bir parantez açalım. 105 4 4 2 3 8. Kantar sırasındayım bu arada. Aha, araba gitti. Neyse, onu da yaparız arada. Onu da çıkartırız. Şimdi mesajı okudum. Dedim hiç vakit kaybetmeden hemen yazalım. Buraya plakamızı yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben burayı yazmayacağım. Fakat siz ona göre yazarsınız. Burası tarih. Tarih bölümü. Burası çıkış bölümü. Yani saat bölümü, çıkış dediğime bakmayın. Saat olan yeri. Burası da mesela hangi kapıdan geçtik? Groskovje. Groskovje olarak yazacağız. Bazıları MPP Groskovje yazıyor. Bazıları Groskovje yazıyor. Maribor'sa Maribor. Artık siz daha iyi biliyorsunuz hangi kapıdan geçeceğinizi o. Öbür tarafı da, yani bu da dönerken olan tarafınız. Şurası da dönüş yapacağınız yer. Yani buraya mesela ne yazıyoruz? Groskovje buraya yazdık. Buraya Sentilj diye yazacağız. Buraya da girerken Sentilji buraya yazacağız. Buraya Groskovje. MPP Groskovje diyorlar. Üstlerinde kertikler falan var.
Siz gene öyle yazın. MPP ile yazın. Üstünde şapkaları falan var. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela onlar olmasa da ceza yemezsiniz. Bu sizin poliste olan konuşmanızla ilgili olan bir şey. Sen ters konuşursan tabii illaki ceza yersin. Böyle değişik değişik bir şeyler söylüyorlar. Herkes kendi kafasından bir şey öğretiyor ama öyle değil tabii. Yani Slovenya dozvolası da bu. Nereden alındığı, tarihi, Kubis numarası, plakalar, tarihi, saat, MPP Groskovje. Burada kapıdan çıkarken olan, bunlar da dönüş yapacağımız yerler. Hepsi bu arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Bay bay.